Aren T V'den hepinize merhabalar. Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi eş genel başkanları Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları sosyal medya hesapları X'te yayınladıkları videoyla halka lütfen diyerek çağrı yaptılar. Eş genel başkanlar lütfen oyunuzu kullanın dedi. Ayrıca eş başkanlar eğer bulunduğunuz şehirden uzaktaysanız ve imkanınız yoksa o şehre gidip oy kullanmaya bizi arayın, biz sizi oy kullanacağınız şehre götürelim ifadeleriyle çağrıda bulundu. Şimdi DEM Parti eş genel başkanları e, sosyal medya hesaplarında yayınladıkları videoyu hep beraber izlemeden önce bu videonun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlamak için öncelikle bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi tümü olarak işaretlemeyi unutmayın. Şimdi Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi eş genel başkanları Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları'nın halka çağrısını hep beraber izleyelim değerli dostlar.
Seçmen olduğunuz kentlere gidin.
A K P iktidarı hayalet seçmen taşıyarak sahtekarlıklarla seçimleri kazanacağını zannediyor.
Geleceğimiz için, kentlerimiz için, gençlerimiz için, umudumuz için, demokrasi için.
Lütfen bulunduğunuz yerlerdeki en yakın il ilçe örgütlerimize gidin, isimlerinizi yazdırın ve seçim gününde kendi seçim bölgenize gelin, oylarınızı kullanın.
Evet değerli dostlar, Halkların Eşitlik ve Demokrasi Partisi eş genel başkanları Tuncer Bakırhan ve Tülay Hatimoğulları sosyal medya hesapları X'te yayınladıkları bu videoyla halka lütfen diyerek oyunuzu kullanın. Eğer bulunduğunuz şehirden uzaktaysanız da biz sizi götürelim ifadesiyle halka çağrı yaptı. Biz de Aren T V olarak sizlere çağrımızdır. Herkes oyunu kullansın ki sandıklara herkesin iradesi yansısın değerli dostlar. Geldik bir haberimizin daha sonuna, bir daha görüşmek dileğiyle. Kendinize çok iyi bakın. Aren T V ile kalın.